Bugün sonunda Roblox'taki Doors Floor ikiyi oynadım. Otel kısmını oynamıştım ve öyle kalmıştı. O zamandan beri aklımın Doors Floor iki kısmını oynamak vardı. Sonra bir takipçimin istemesi üzerine aklıma oynamak daha çok yerleşti ve yaptığım bir anket sonucu bayağı bir kişinin de istediğini görünce direkt videosunu çekmeye başladım. Ama dürüst olursam gerçekten de işkence gibiydi. Çünkü hem canavarların beni yemesinden hem de lobide birlikte girecek birilerini aramaktan oyun beni gerçekten de delirtti. Kayıt süresine göre sekiz saat boyunca oynamışım, siz düşünün. O yüzden eğer bu videoya yüz like gelirse diğer bütün subfloor'ları sizlerle birlikte bitirdiğim bir video çekeceğim. Video like'ını attıysan öyleyse iyi seyirler. Ve Mines'a giriş yaptık. Yani oynamıştım ama yok. Oha, ben Foundation'la karıştırdım. Dediğim gibi oynamıştım ve bayağı güzeldi. Gerçekten bayağı bir istenmiş yani, ben bu kadar isteneceğini beklemiyordum. Ama önceden oynadığım için unuttum yani. Gerçekten birazcık unuttum. Ve yüz birden devam ediyoruz. Bunu solla yapmayacaktık sanırım. Yani gerçekten bayağı unutmuşum ve sanırım update de almış biraz. Oo. Lan oha, öldün zannettim. <laughs> Öldün zannettim. Oha, çok korkutucuydu. Ve tüm eşyaları aldım çünkü neden olmasın. yüz on iki. Ha, figür yok yok, figür burada yoktu. Ama bir yerde geliyor. Mal figür, mal figür. Lan o ne lan? Oo, ananı. Geri, geri git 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 git. Ah tamam. Ne oldu lan sana? Lan.
Bana ne oldu?
Sana ne oldu? Sen niye öldün? Of, şunları alayım da bari. Ya hemen nasıl öldün ya? <laughs> Eşyalarını alamadım ben senin. Bir tane
Eşyalarımı da alacaksın ya.
Eşyaları ne yapmayacağım ki? Lan gidiş yolu nerede? Aa, şurada mı? Tamam. En azından kurtuldum. yüz yirmi iki, yüz yirmi üç. Gelme gelme kardeşim ya. Ha, gelemezsin zaten. Acaba şeyi yapsam nasıl olur? Bunun sesine geliyor mu? Geliyor, evet. Kandırabilirim bu şekilde. Bir tık. Acaba kandırabilir miyim? Bence kandırabilirim. Kandırmama gerek kalmadı. Bu zaten malmış. Ananı, babanı, bacını, karını, kızını, teyzeni. Ya yana ananın ya. Of ya. yüz kırk iki. yüz kırk ikide mi geliyordu lan? Ha. yüz ellide gelir diye şey yapıyordum ve buradan geliyordu. Oha, çok güzel lan. Harbiden çok güzel yapmışlar oyunu. Ya Foundation'da kapışır falan. <laughs> Foundation da gerçekten kaliteli. Eğer izlemediyseniz şu anda sağ üstten çıkmıştır. Onu da izlemenizi öneririm. Bayağı bir güzeldi çünkü. Ve başlıyor muyuz? Başlıyoruz. yüz kırk üç. Tamam, güzel. yüz kırk dört. En azından şu yol gösteriyor. Bu yol göstermiş zaten. Atladık. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl? Bunu hiç bilmiyorum. C, C, C ne? C buymuş. Ben C T R L'ye bastım. Ama oldu. Güzel. Tamam, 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 tamam. C T R L'ye bastım. Yanlışlıkla. Tamam, sol, evet. Bunu göstermemiştik başta, o yüzden yapamamıştım. İlk oynadığımda. Ortadan, tamam, ortadan. Ortadan olduğunu çok kestiremiyorsun. Bayağı sıkıntı çünkü. Kapandı. Güzel. Ee, aa yo, evet. Geliyor muydu bu? Ne yap? Ne yapacağız? Gelmiyor. Tamam, normal yola devam mı? Oo, o sıkıntı, o daha sıkıntı. Bunun küçük veletlerini görmüştük. Oy, oha düştüm lan, çok kötü düştüm. Şimdi Koş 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 koş. Annecik uzun bacakçık. Geliyor. Tamam. Press for power. Kapanıyor. Salak gelemiyor da. Tamam, şimdi ben buraya kadar gelmiştim. Bundan sonrasını kodları yazmamız gerektiğini biliyorum. Ama tamamını yazmamıştım diye hatırlıyorum. Mesela buraya yazıyoruz üç yüz yetmiş dört diye. Güzel. Ama bundan <laughs> bayağı bir vardı. A, B, C, D, E, G, H bile mi var falan demiştim, hatırlıyorum. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Zaten gözüküyor neresi oldu. Aynen E kadar var. Bayağı bir fazla. sekiz yüz elli dört. Aha buraya gideceğiz, tamam. Şimdi oraya nasıl gideceğiz ama? Şimdi bu bizim yine karşımıza çıkacak. Bayağı büyük delikler açmış. Ve bundan birkaç tane vardı. Onu hatırlıyorum çünkü ikinci çıkınca bu ne lan diye bağırdığımı hatırlıyorum. Güzel, çok güzel. İki tane fazlası yani. Mesela sıfır, yedi, altı mı? Güzel. Bayağı bir bunlardan gelecek dediğim gibi. Eksi üç, artı sekiz falan bayağı farklı kombinasyonlar olacak ve şimdi ona nasıl gideceğiz? Büyük bir soru işareti. Yo. Aha tamam, bu yukarı çıkıyor. Neredesin abi? Lütfen şey göster. Yolu göster. Aha burası güzel. Bunda ne diyor? Eksi altı. iki, üç, üç. Lan. Aa burada eksi altısı gözüküyor. Tamam. Burada öyle gözüküyor. Anlamamıştım ilk başta. Şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı nasıl çıkacağız abicim? Canım abicim. Geliyorlar mı? Gelmesinler. Şu eleman geliyor diyecektim. Buraya gideceğiz yani. Sen yolu açıyorsun. Eyvallah abicim benim. İnşallah arkamdan da gelmezler de. Sen geliyor mu? Sen gelme. Eyvallah. Lan beni yiyip ne yapacaksın? Kocaman adam, eleman olmuşsun zaten. Adam diyecektim yine. Ya biz seni nasıl şey yapacağız reis ya? Çok yukarıdasın sen. Oo geliyor. Oo gelemiyor. Enayi. <laughs> Lan gelme işte ya. <laughs> Gelme. Ay, geliyor geliyor geliyor. Oo, geliyor geliyor. Sen gelme. Sen gelme. Abıcık gıcık gıcık. Ağzına şöyle bir fosfor atayım da sen kendine gel. Lan ben, ben bu kadar varken nasıl şey yapayım, yukarı çıkayım? Oo tamam. Yani buna çok gözükmemek gerekiyor. Biz harbi yukarı nasıl çıkacağız ya? Sonunda geldim. Gerçekten de on beş dakikamı falan heba ettim bulmak için. Çünkü ışığım bitti. Yoldayken iki tane şu ışıklardan buldum. Yapalım hadi. Ve sonuncu kaldı. E, E nerede? E. Ve bunları bitirdikten sonra ne yapacağımı da bilmiyorum. Lütfen gider misin? Şuradan geçmem lazım lütfen. Ve bayağı uzakmış. Gerçekten bayağı uzakmış. Oh be sonunda, yemin ederim. Ananı geliyor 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 geliyor. Hayır. Ananı nereye gittiğimi bilmiyorum. Sanırım doğru yere gittim ama bir şekilde. San Ananı of ya. Of. Arkadaşlar sonuna geçtim o yüz ellinci evet yüz elli birinci kapıyı ve gelemiyor sanırım. Aşağı mı ineceğiz? Sanırım aşağı ineceğiz. <laughs> Gerçekten bayağı tedirginim çünkü ilk defa yüz ellinci kapıyı geçtim. Yani çok ilginç. Buraya daha önce gelememiştim dediğim gibi. Hep Grumble beni haklamıştı. Ne yapacağız hiç emin değilim. yüz elli dört, yüz elli beş. Aa tamam şeye geldik. Evet, insanlar dediği yere geldik. Sonunda paramı harcayabileceğim be cidden. Normalde önceki turlarda bin iki yüz para falan yapıyordum ama artık o kadar sıkıldım ki kazanamamaktan para toplamayı bıraktım bu turlarda. This way. yüz elli altıya geldik. Sizin ne kadar uzun sürdü gelmeniz be ahbaplar. Zaten bu ölmüş. Ne alalım ne alalım ne alalım. Bandaj, bandaj paradır.
Para çok gerekli. Bu da çok gerekli ve bu da çok gerekli. O zaman bahşiş bırakalım. Yetiyor mu? Yetti. Belki achievement falan verir, bilmiyorum. Yok, vermedi. Niye vermedin? <laughs> Neyse. yüz elli yedi. Buradan sonrasını gerçekten hiç bilmiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim? Yani hep <laughs> saklanacağız. Ölmek istemiyorum çünkü buraya kadar gelmişken. Aha arkadaşlar. Evet, ikinci kısma geçtik. Seek'in bizi yakaladığı kısma ve ne yapacağım dediğim gibi bilmiyorum ve adama sorduğumda, adama sorduğumda bekle tamam mı dedi. Oo, ne oluyor lan? Oo. Seek kızmış gibi. Ama abi bu biraz şey ya. Aha, sağ taraftan gideceğiz. Oha, o ne? Dur, yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz. Tamam, bu birinci oyundakine benziyor ama çok ilginç. Lan. Çok kötü oldu, çok kötü oldu. Tamam tamam. Bunun bekleme süresinin dahil olmuştur umarım. O yapımcılar yapmıştır o yüzden. Yani ondan dolayı yapmıştır. Bekleme süresini dahil etmişlerdir. Full focus oynuyorum oyunu. Yani çünkü başka çarem yok. Hiç bu kadar ilerlememiştim ve oyunu bitirebilirsem pat diye bitirmek istiyorum. Çünkü adam da zaten komple bitirmiş oyunu. Umarım biti-, bitmiştir. <laughs> Umarım bitmiştir. Tamam. Tamam, beklediğim kadar zor olmadı. yüz seksen beş miydi? yüz seksen altı olması lazım. O zaman. Ananı ya, gittik gittik gittik. Ee, teşekkürler, vallahi teşekkürler. Çok iyi, tamam tamam, iyiyiz. İyi durumdayız, iyi durumdayız. Batsak da yılsak da iyi durumdayız. yüz doksan, yüz seksen yedi, tamam. Yani burada ne yapacağız? Burada hiçbir şey yok. Yani bir şeyler mi arayacağız? Bence aramayacağız. Gelme canım benim. Lütfen öldürme canım benim. Onu öldürürsen ben patates gibi kalırım tek başıma. En ucundan gittim. Buraya gelmek bile işkenceydi, yemin ederim. Peki burada bir şey mi isteyeceksin? Evet, evet. İki tane buldum. Peki bunları nereye takacağım? Sanırım aşağıya gideceğiz. O yo, buraya. Oha. Safe zone gibi, gerçekten çok hoşuma gitti. Aşağıda olması lazım, o yüzden güvendeyiz. Ananı ya. Dur, cana ihtiyacım var. Acilen cana ihtiyacım var. Gerçekten cana ihtiyacım var. Umarım can yakalayabilirim. Can toplayabilirim. Herhangi bir şey yapabilirim. Eyvallah kanka valla. Şimdi aşağı ineceğiz. Oha, o ne, ne oluyor? Orada şey mi gördüm ben? Tamam. yüz doksan dört. Bitiriyoruz. Sanki bir tık. Acaba gibi. Umarım bitiriyoruzdur. doksan beş, yüz doksan altı. Tamam, güzeliz, iyiyiz, süperiz. yüz doksan yedi, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz ve iki yüz. iki yüzdeyiz. iki yüze geldik. Ne oluyor şimdi? Oha. Bok böceği spamlanıyor. Ve ne yapacağız? Canımız bir tık az. Bize koymayacak değil mi? Ha tamam, şey suyunu az indirdi. Aha, adam gidiyor. Evet, o şeyi de indirecek. E yaptı. Tamam. E düşürdü. Daha da mı düşüreceğiz? Evet. Orada da şeyler var. Şimdi buradan atlayıp da mı? Yo, buradan değil. Buradan atlayıp da yapacağız. Oha, adam Baba Piro. Ben de yapacağım diyeceğim de gerçekten öleceğim diye çok korkuyorum. Yani cesurluk da yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü buraya kadar zar zor geldim. E, adam benim yerime bitiriyor. Gerçekten yani kendisine teşekkür ederim. Belki YouTube kanalı falan varsa linkini bırakırım. I messed up mı? Nasıl batırdın? Nasıl batırdın? Ne demek batırdım? Abi ne demek batırdım? Sen neredesin? Oha, adam ölmüş. Oh hell no. Ve tam fokus şekilde Tam fokus şekilde. Oha, daha şu mu var?
Hmm.
Oh hell no, oh hell no, oh hell no. Tamam. Şimdi oraya gideceğiz ama oraya nasıl gideceğiz? Oh hell no.
Ananı.
Ananı.
Ananı. Aa.
Oha ya. Evet arkadaşlar, sona geldik. Sonunda, sonunda, gerçekten sonunda. Canım gerçekten çok az olduğu için şu anda can toplamaya çalışıyorum. Ve adam gerçekten de şu anlık bayağı iyi iş çıkarıyor. Onunu o ne? Oo, oo, korktum. <laughs> Korktum tamam. Bir daha yapma öyle, bir daha yapma öyle. Adam gerçekten çok iyi yapıyor. Ve sanırım son vana nerede? Son vana da orada. Yoksa oyun bitti mi? Ne oluyor? Hiç bilmiyorum. Evet. Oyun bitti sanırım. Sanırım en aşağı inmemiz gerekiyor. Evet. En aşağı neden inmemiz gerekiyor? Çünkü şunu yapmamız gerekiyor. Gerçi hiç yapmadığım için bilmiyorum. En aşağı inip bir bakacağım. Ve bastım. Ve sanırım kapı açıldı şu anda. Ben yine koştura koştura gideceğim çünkü hiç dayanamam yani birinin beni öldürmesine. altı saat mi, beş saat mi, beş altı saat arası bir şey emek verdim. Gerçekten kalbim küt küt atıyor. Çünkü çok uğraştırdı. Normalden gerçekten de çok uğraştırdı. Yani buraya kadar izlediyseniz altı saatlik emeğimin sonucunu görerek izlemişsinizdir. Yani o yüzden abone olup like atmayı gerçekten unutmayın. Yorumlara da eğer buraya kadar izlediyseniz abi buraya kadar izledim yazın. O yorumları direkt bulup kalp atacağım ve pat ve ne oluyor hiç. Çünkü spoilersız oynadığım için Floor iki ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Şu an niye, ne, ne yapacağız? Evet, şarkı. Yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar gerçekten de sonunda otelden kaçtık. Sonra kanalizasyonlarından da kaçtık ve kaleden çıkıyoruz. Ve bakalım sonda ne var? Çünkü dediğim gibi spoilersız oynadım ve kapıları açıyoruz. Ve kapıdan sonra daha çok mu kapı var? Oo. Annecik uzun bacakçı. Dur. Oha ama gelemezsin. Aa. Sen bir uzalan diyor. yedi lan. Oy. Seek vallahi iyi karakter ha cidden. Aha. Ama ben zaten kazandım kardeş. Devam edecek. Wow wow wow. Arkadaşlar Doors'u bitirdik. Yani devam olmasına rağmen Floor ikiyi bitirdik. Daha fazla Doors istiyorsanız çekmeyeceğim. Çünkü altı saatimi buna ayırdım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.